Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere K C X'te nasıl üye olunur, burada kimlik doğrulama nasıl yapılır ve ödülleri nasıl alırsınız, bu ödülleri nasıl kullanırsınız, bunları anlatacağım. Çünkü arkadaşlar K C X Türkiye pazarına yeni girdi ve birçok yerde görüyorsunuzdur reklamlarını. Ama birçok arkadaşımız buradan nasıl ödül alacağını, üyelik açarken, kimlik doğrularken, para yatırırken ve para çekerken sorunlar yaşıyor. Şu, bu videoda bunlara yer vereceğim. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Şimdi videoya geçelim. Sevgili arkadaşlar, K C X'ten ödüllerinizi almanız için ilk önce burada bir üyenizin olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar yüzde yetmiş indirimi, komisyon indirimi link var arkadaşlar. O linke tıklıyorsunuz, sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar ister telefonunuzla ister e-posta adresinizle üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. E-posta ile gerçekleştirdiğiniz zaman e-postanızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, kullanıcı şartlarınızı kabul ediyorsunuz ve kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Daha sonra K C X'in mobil uygulamasını indiriyorsunuz. iOS ve Android'de mevcut arkadaşlar. İndirdikten sonra burada girdiğiniz e-postanızla ve şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılayacak. Sol üst tarafta arkadaşlar ki simgesi var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Kullanıcı adını belirle diye bir bölüm var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar birinci K Y C tamamlandı yazıyor. Yanında da görüntüle yazıyor. Siz görüntüleye tıklayacaksınız arkadaşlar ve kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. Burada sizlerden kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü bir selfie doğrulaması isteyecek ve kimlik doğrulama adımlarını tamamlayacaksınız. Kimlik doğrulama adımlarını tamamlandıktan sonra arkadaşlar K C X size otuz dolar ve yirmi dolarlık toplam elli dolarlık bir bonus verecek. Tamamen ücretsiz bir bonus. Bu bonusu alacaksınız ve işlem açacaksınız. Ödüller bölümünü görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ben eski üye olduğum için arkadaşlar burada on dolar beş dolar yazıyor. İlk üye olanlara bu ödülleri vermişlerdi. Şimdi arkadaşlar hesap bilgilerini tamamlayanlara yirmi dolar. Buradaki kullanıcı ödülleri yeni kişilere arkadaşlar toplamda seksen dolar olacak şekilde geliyor. Sizler arkadaşlar burada ilk önce hiçbir para yatırmadan elli dolar alıyorsunuz. Burada spotta para yatırırsan yine veriyor. Spotta işlem yaparsan yine veriyor. Vadeli işlem yine yaparsan veriyor. Vadeli işlemlerde kar zararı yaparsan yine veriyor. Ben de arkadaşlar kural ihlali yazdığına bakmayın. Ben zamanında yapmadığım için bunu diyor. Sizler üyenizi açtığınız, kimliğinizi doğruladığınız zaman buradaki ödülleri almaya hak kazanıyorsunuz. E, üye oldunuz, kimliğinizi doğruladınız, ödüllerinizi talep ettiniz. Artık burada işlem yapmak istiyorsunuz. Cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi on altı dolar görünüyor. Transfere tıklıyorum. Spot'taki parayı vadeliye aktarıyorum. Burada arkadaşlar aldığınız elli doları nasıl alabiliyorsunuz? elli dolarlı işlem açarak buradan çekebiliyorsunuz. Nerede işlem açmak istiyorsanız, Bitcoin'de long mu açacaksınız, short mu ya da herhangi bir paritede long mu short mu? yüz x'e kadar arkadaşlar burada kaldıraç var. yüz x'e kadar kullanabiliyorsunuz. Açtığınız işlemlerin arkadaşlar karlarını çekebiliyorsunuz. Örnek veriyorum elli dolarla seksen dolar yaptınız. Buradan gelip arkadaşlar transfer bölümüne tıkladığınız zaman vadelideki parayı seksen doların otuz dolarını buraya aktarmak istediğiniz zaman elinizdeki elli dolarlık vadeli işlem bonusu gidiyor. Bilginiz olsun. Yani sizler elli doları seksen dolar yaptığınız zaman otuz dolarını çekebiliyorsunuz. elli dolar her zaman arkadaşlar sitede kalıyor. Burada geliyorsunuz arkadaşlar. Spot'ta işlem yapmak değil, vadeli işlemlerde kullanacaksınız onu. Burada ben şu anda Bitcoin yükselmiş diyorum. Short'a tıklıyorum. Daha sonra arkadaşlar emir gerçekleşince gördüğünüz gibi emir gerçekleşti. Ben bunu kar al zarar durdur kullanarak arkadaşlar buradaki beş doları da toplayabilirim. Daha sonra kar yazarsa burada kapat bölümüne tıklıyorum. Şuraya geliyorum. Short kapat diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi short işlemim kapandı. Burada çok basit, arayüzü çok kolay şekilde kullanabiliyorsunuz. Aldığınız ödülü arkadaşlar çevirip çıkabiliyorsunuz. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız kural ihlaline takılıyor. Burada şöyle kural ihlali var arkadaşlar. Sizler aynı I P'den, aynı telefondan, aynı Wi-Fi'den işlem yaptığınız zaman ya da aynı bilgisayardan, internetinden işlem yaptığınız zaman buradaki kural ihlaline takılırsınız. O yüzden dikkat edin. Aynı hesaptan para gönderirseniz buradaki kural ihlaline takılabilirsiniz. Arkadaşlar yüzde seksen beş kişi bundan ödül alabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar ben Telegram grubumdan sizlere birçok işlem paylaşıyorum. Videonun açıklama kısmında Telegram duyuru grubumuz, Telegram sohbet grubumuz, Telegram trade grubumuz var. Oralara da gelip katılabilirsiniz. İşlemlerde arkadaşlar size yardımcı olmaya çalışıyoruz. K C X Türkiye pazarına yeni girdiği için çok agresif bir marketing yapıyor. Buradaki ödülleri almayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.